Hepinize selam gurmelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Toca Life Gurmesi. Bugün sizlerle okulların açılmasına az kaldığı için çocukları yani çocukları değil, Miray ve Reyhan'ın okul kayıtlarını yaptıracağız. İkisi de bu sene ana sınıfına gidecek. Zaten aynı yaştalar. Evet, bunu da size vlog olarak çekmek istedik. Şimdi gördüğünüz gibi yemek masamız bayağı bir dağınık. Çünkü biz kahvaltımızı yaptık ben ve Kübra. Çocuklar daha uyuyor. İşte şimdi şöyle şunları makineye atacağım ben. Onları hazırlayacağız işte, okul kayıtlarını falan yapacağız. Aynı zamanda okul alışverişlerini yapacağız. Ve bunları da size çekmek istiyoruz. Şimdi biz kahvaltılarını hazırlayacağız onların. Evet, bulaşıkları yıkadık. Şimdi ben şöyle onlara iki tane tabak çıkarayım. Şu şekilde. Çatal, kaşık filan. Yemek masalarını getirelim. Evet, şimdi arkadan yemek masalarını getirdik çocukların. Şimdi ben onlara bir yemek hazırlayacağım, geleceğim. Evet, şimdi çocukların kahvaltısını hazırladık. Neler koydum? Çilekli waffle, süt ve kremalı makarna yaptım onlara. Tabii bunlar sabah kahvaltısında pek yenilebilecek şeyler değil ama şu an saat geç oldu. Neden bu saate kadar uyudular biz de bilmiyoruz. Şimdi inip onları uyandıracağız. Şimdi aşağı inelim. Evet, geldik. Şimdi yanlarına sessizce girelim. Bunlar hala uyuyor. Ay, Alexa bak, oyuncak bebeklerine yatak yapmışlar buraya. Alalım bunu. Şu kutunun içine koyalım. Oyuncak bebeklerini de koyalım. Niye kapanıyor bu? Miray, Reyhan hadi kalkın. Hadi kalkın çocuklar. Ya, sabah olmuş. Evet, sabah olmadı, saat bayağı geç. Bugün sizin okul kaydınızı yapacağız. Yaşasın, yaşasın. Okula gideceğiz artık, yaşasın. Evet, artık siz de okullu oldunuz. Hadi sizin üst katta yemekleriniz hazır. Çabuk elinizi yüzünüzü yıkayın ve üst kata gelin. Tamam, hemen hıp hızlı yapacağız. Ben yıkıyorum bile.
Ben yıkadım. Tamam sen gel. Hadi Miraycığım sen de yıka. Tamam hemen yıkıyorum. Ay ben de yıkadım. Hemen elimi yüzümü kurutayım. Ay dondu telefon. Heh, telefon donmuştu arkadaşlar. Onu düzelttim. Evet yıkadık, kuruttum elimi yüzümü de. Hadi hemen yukarı çıkayım. Bir dakika ben emziğimi de alacağım. Ya siz hala emzikleri bırakamadınız ya. Ben bunu takacağım. O zaman ben de bugün bunu takayım. Biberonumu da alacağım ben. Neyse ya ben biberon istemiyorum, vazgeçtim. Ya da alacağım ya da almayayım ya. Hadi üst kata çıkalım. Çok uğraştık sizinle. Uçuyoruz. Evet geldik. Hadi bakalım. Bakın size çok güzel yemekler hazırladık. Aa, çilekli waffle çok seveyim. Hemen yiyeceğim. Ben de çilekli waffle'a bayılayım. Hadi siz yiyin. Siz yemeyecek misiniz? Biz yedik çocuklar. Siz kaçta uyandığınızın farkında mısınız? Doğru, biz biraz geç uyandık. Hadi siz yiyin, biz sizi bekliyoruz. Oh, çilekli waffle'ımı önce ben bitirdim. Ben de bitireceğim. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Sütümü içtim. Ay bardağım düştü. Hah, elimdeymiş. Ben de içeceğim hemen. Süt içen büyür. Evet çocuklar, süt içen büyür. Hadi gelin bakalım şimdi sizi bir duşa sokup giydirelim. Evet gurmelerim, şimdi çocukların yemeklerini yedirdik. Biz bulaşıkları yıkayalım ve çocukları duşa sokacağız sonra. Duşta görüşürüz. Alexa ya benim hiç halim yok. Sen çocukları yıka, ben burada 5 dakika oturayım. Tamam ben yıkarım ikisini de. Hadi gelin çocuklar, duşa gidiyoruz. Bu arada gurmelerim, şimdi bulaşıkları yıkadım ve yerleştirdim. Aşırı kata. Evet şimdi duş alacağız. Yaşasın, ben banyo yapmayı çok seviyorum. Önce ben. Ben de. Evet biz hazırız. Bize yapabilirsin. İkiniz beraber mi yapayım? Evet lütfen ikimiz beraber yap. Tamam. İkiniz beraber. Evet şampuanınızı getirdim. Sizin şampuanınız ayrı, siz de biliyorsunuz zaten. Evet bebek şampuanı kullanıyoruz. Evet suyu açıyorum. Bu iyi mi? Evet çok güzel, çok ılık. Tamam. Şöyle ama emziklerinizi çıkarın. Buraya koyalım. İkinizinkini de.
Evet, ben su yaptım. Sıra bende, ben biraz sıkayım. Gel Miraycığım, sana köpük sıkayım azıcık. Tamam. Su yapalım şimdi şöyle. Ben de ıslandım. Şimdi sıra ben köpük yapacağım. Şimdi kesemizi de getirdim. Kesemize birazcık köpük sıkayım. Sizi keseleyelim. Yaşasın, her yer köpük. Çok seviyorum. Ben de çok seviyorum keselenmeyi. Evet, benim tüm köpüklerim bitti. Sıra bende. Benimkiler de bitti. Evet, hadi gelin bakalım, çıkabilirsiniz. Tertemiz oldunuz. Mis gibi koktunuz. Evet çocuklar, şimdi tüm kıyafetlerinizi buraya getirdim. Hadi seçin bakalım. Evet, biz hazırız. Böyle geliyoruz. Çok güzel oldunuz. Hadi gelin size ben birazcık parfüm sıkayım. Hangi renk istersiniz? Ben pembe istiyorum. Ben de. Tamam, size parfüm sıkalım. Yeter mi? <laughs> Bayağı sıktın ya. Tamam, neyse, sorun yok. Hadi siz hazırsınız. Şimdi okula. Evet gurmelerim, şimdi dördümüz de hazırız. Ben çocuklara küçük bir çanta hazırlayacağım. Evet, çanta seçin. Ben Hello Kitty'li istiyorum. Ben de. Ama ben dedim önce. Tamam, ikimiz de bir tane götürelim. Zaten bir tane götüreceksiniz. O zaman Hello Kitty'li. Tamam, şimdi onu... Evet, şimdi Hello Kitty'li çantaya eşya koyacağız. Gurmelerin bir çantada bu kadar para olması normal mi? Bizim için normal. Çünkü biz bu çocukları biliyoruz. Alışveriş merkezinden bir göreceğiz, gördükleri her şeyi alacaklar. Bu yüzden bayağı bir para koyduk. Evet, şimdi biz hazırız. Evden çıkıyoruz. Görüşürüz. Alışveriş merkezinde, pardon, okulda görüşürüz. Şimdi kayıtlarını yapacağız çünkü. Uf. Abla ya, 2 saattir yürüyoruz. Neden daha varamadık? Evet ya, neden? O gideceğiniz okula yürüyerek gidilmeyecek çünkü arabayla gideceğiz ama şu an yürüyerek gittiğimiz için biraz uzak. Hadi yürümeye devam. Az kaldı zaten. Şimdi okula gidip kayıt yaptıracağız.
Evet çocuklar bak. Şimdi sizin kaydınızı bu okulda yapacağız. Ama hiç bağırmayacaksınız ve yaramazlık yapmayacaksınız. Yoksa sizi okula almazlar. Tamam tamam, ben hiç yaramazlık yapmayacağım. Uslu uslu oturup sizi dinleyeceğim. Bakalım. Tık tık tık. Gir. Şöyle girelim. Merhabalar. Merhabalar. Biz kayıt yapmak için geldik. Tabii şöyle buyurun oturun. Tamam, ben oturayım. Kimin kaydını yapacaksınız? Şu gördüğünüz iki çocuğun kaydını yapacağız. Tamam, kaç yaşındalar? Biri 6, biri 5,5. Tamamdır. Ana sınıfına değil mi? Evet, ana sınıfı bölümüne kayıt yaptıracağız. Tamamdır. İsimlerini alayım. Birininki Begüm Su Reyhan. Begüm Su Reyhan'ın kaydı tamamdır. Diğerininki de Miray. Şöyle döneyim. Bir dakika. Miray'ın kaydı da tamamdır. Şu şekilde. Şu an okula kayıtları yapıldı değil mi? Evet. Hangi şubede? Pardon. Hangi okuldalar? Bisküvi Mahallesi'ndeki çocuk anaokulundalar. Ha, tamam. İkisi de aynı mı yoksa farklı farklı sınıftalar mı? İkisi kardeş ya da kuzen ya da akraba artık her neyseler. Öyle oldukları için aynı sınıfa kayıt yaptırdım. Tamam, teşekkürler. Biz bu kağıtları ne yapacağız? O kağıtları bir şey yapmayacaksınız. Atabilirsiniz. Sadece öyle dursun diye elinize verdim. Ha, tamam. Kayıtlar oldu değil mi? Evet oldu. Gidebilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler. Size de iyi günler. Bu arada söylemeyi unuttum. Kayıt için kişi başı 500 lira alıyoruz. Ne? Kayıt parası da mı alınıyordu? Tabii ki de haberiniz yok mu? Yok tabii ki de çocuklar okula gidince bile para mı vereceğiz? Yani evet, para vermek zorundasınız. Neyse, iyi ki yanımızda bayağı para getirdik. Burada 1000 lira var. 500 kişi başı 500 ya hani. İşte bir 500 bir çocuğun, diğer 500 de diğer çocuğun. Tamamdır, iyi günler. Size de iyi günler. Neyse, hadi gelin çocuklar gidelim.
Şunları falan çantalara koyalım. Hadi gidiyoruz. Gurmelerim, şimdi çocukların kayıtlarını yaptırdık ama okul alışverişini farklı bir videoda yapacağız. Çünkü video bayağı bir uzun olduğu için videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz gurmeler. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.